Saatlerimiz 12.30'u gösteriyor. Ekotürk'te gün ortası başlıyor. Değerli izleyenler, ben Ahu Orakçıoğlu. Yayınımıza hoş geldiniz. Evet, şöyle sert bir ekonomi ve finans gündeminin ortasına girelim. Siyasette, dış politikada çok sıcak gelişmeler var. Ancak biz kendi gündemimize odaklanacağız. Aslında kendi gündemimiz olağan gündemin çok da dışında değil. Özellikle bugün şu korona ile birlikte, salgınla birlikte hayatımıza sert bir giriş yapan, fıtratımıza çok aykırı bir konuyu, sosyal mesafe konusunu ele almak istedik enine boyuna değerli izleyenler. Malum insanı insan yapan şey aslında sosyalleşme. Ancak salgın başladığından bu yana, geçtiğimiz Mart ayından bu yana uzmanların en büyük çağrısı ne oluyor? İşte maske oluyor, temizlik oluyor. Aynı zamanda da mesafe, yani kişiler arasında bir mesafe isteniyor bu dönemde. Şimdi salgında bir sezonu geride bıraktık. Yeni bir sezona girdik. Oldukça da sıkıntılı haberler geliyor maalesef. Covid'le alakalı olarak salgının boyutu artarak devam ediyor. Belli ki bu yıl sert bir kış geçecek gibi görünüyor. Bekleniyordu zaten, sürpriz değil. Bir yandan tabii iyi haberler de geliyor. Aşı haberleri başta olmak üzere. Özellikle bizleri gururlandıran bir gurbetçi, bir bilim insanımızdan, bir karı koca çiftten gelen bir Pfizer'ın bir aşısı var. Gözümüz kulağımız bu aşıda olmakla birlikte bu aşının sonuçlarının çok kolay alınamayacağını biliyoruz. Aşı çıksa bile bütün toplumlara, dünyadaki bütün ülkelere yayılması, dağılması oldukça zaman alacak gibi görünüyor. O yüzden şu çağrılar epey bir devam edecek, yankılanacak gibi hayatımızda, başta sosyal mesafe olmak üzere. Şimdi sosyal mesafe tanımını da pek sevmiyoruz. Birçok insan da düzeltmeye başladı fiziksel mesafe diye. İnsan sosyal bir canlı, sosyal bir mesafe koyamayız aramıza. Ancak bir fiziksel mesafe geçici bir süre için koyabiliriz ama biliyoruz ki bu fiziksel mesafe de aslında bir sosyal mesafeye dönüşü veriyor. Özellikle de bugün bu sosyal mesafe konusunun giderek uzadıkça bu salgınla birlikte beynimiz üzerinde hangi etkileri yarattığını, ne gibi tahribatlara yol açtığını biraz konuşacağız. Bu yüzden biraz beynin çalışma mekanizmasını da anlamamız lazım. Beyin dediğimiz şey Pandora malum, bir kara kutu. Dolayısıyla da işte kara kutuyu böyle ufak ufak dar konularda ara ara aralamak istiyoruz. Gerçekten sıra dışı bir alan, çok gizemlerle dolu, çok da heyecan verici bir alan beynimiz. Biz bile kendimizi anlamıyoruz, yani sadece kendi şahsımızı bile anlayamayabiliyoruz. Ama bu konuya odaklanmış, beyin üzerine çalışmalar yürüten sinir bilim uzmanları, nöroloji uzmanları o beynin o çalışma mekanizmalarını şüphesiz bizden çok daha iyi biliyorlar. Onlardan bir tanesi çok değerli bir hocamız, Doçent Doktor Selen Gür Özmen, nöroloji uzmanı, aynı zamanda sinir bilimci bir hocamız bizlerle bir arada olacak. Covid sonrası ısrarla gündeme getirilen bu sosyal izolasyonun beynimiz, yani hayatımız üzerindeki kısa, orta ve uzun vadeli etkilerini soracağız hocamıza. Selen Gür Özmen, hoş geldiniz yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. Teşekkürler.
Merhabalar hocam. Şimdi galiba bizi biz yapan, hayvanlardan ayıran en temel özelliklerimizden bir tanesinden vurdu bu alçak Covid bizi <laughs> Selen hocam.
Evet, maalesef.
Bir yandan sağlığımızın canını okuyor, bir yandan da dediğim gibi bizi biz yapan en temel özelliklerimizde tam böyle hedef 12, 12'den vuruyor. Siz tabii beynin çalışma mekanizmalarına sıradan bir insandan çok daha vakıf bir beyin uzmanı olarak bize biraz anlatın hocam. Daha doğrusu önce duygularınızı bir sormak isterim. Böyle siz sosyal mesafe tanımını, kavramını duyduğunuz zaman ne hissediyorsunuz, ne düşünüyorsunuz?
En başta moral bozucu kesinlikle. Çünkü sosyal varlıklarız. İnsanlarla bir arada olmaya, iletişime kesinlikle ihtiyacımız var. Bunu hepimiz çok iyi biliyoruz. Yani o yüzden sosyal mesafe lafı aslında benim pek hoşuma gitmiyor açık söylemek gerekirse. Yani buna daha çok fiziksel mesafe desek ve ona dikkat edeceğimize biraz daha konsantre olsak hem hastalıktan gerçekten korunmuş oluruz hem de beyin sağlığımızı korumuş oluruz. Çünkü fiziksel olarak yakınlaşmadan da sosyal olmamız kesinlikle mümkün.
Hı hı.
Şöyle söyleyeyim.
Biraz onun yollarını da konuşalım hocam.
Evet, tabii ki.
Son derece önemli. Fakat isterseniz hocam şöyle şeyle başlayalım.
Tabii ki.
Belli ki sert bir kışa giriyoruz. Yani bu Covid süreci biraz daha devam edecek bu dönem, belki sonbahara kadar. En azından yaza kadar biraz mücadele etmemiz gereken zamanlara gidiyoruz. Geçen kışı nasıl geçirdiğimiz ortada. Herkes evine kapandı. Tabii ki elimizden geldiğince işte hükümete bakıyoruz. Ekonomiyi de düşünerek bu eve kapanma konusunu erteleyebildiği kadar erteliyor ama işte ufak ufak haberler gelmeye başladı. Mesela 65 yaş üstü, yaşlılarımız demiyorum, 65 yaş yaşlı gelmiyor bana artık. Mesela 65 yaş üstü 10 ile 16 arası ancak İstanbul'da, Ankara'da bir dışarı çıkma serbestliğine sahip olacaklar. Bunun otomatik etkisi tabii ki yine annelerimizle, babalarımızla, büyüklerimizle görüşememeye de dönüşecek. Tıpkı geçen sezon Mart, Nisan, Mayıs aylarında olduğu gibi. Biraz bu tabii hastalık zaten başlı başına herhalde beyinde ciddi tahribat yaratan bir konuyken bir de sosyal izolasyon buna eklendiği zaman beyinde ne gibi etkileri oluyor hocam?
Şöyle, beyne olan yani sosyal izolasyon etkilerinin çok farklı şekilleri var. Bir çok ekstrem izolasyonlar var. Hani tarihten bildiğimiz, işte hapis ortamında, hücre ortamında kalan suçlular veyahut yelkenliyle dünya turuna tek başına çıkan yapayalnız kalmış bir kaptanın bir sene yalnız kalma yolculuğu, işte astronotlar çeşitli simülasyon ortamlarında yalnız kalıyorlar ve yapılmış davranışsal deneyler de var.
Hı hı. Hı hı.
Bir kere ekstrem izolasyonun etkisini bir kısaca anlatayım. Sonra hani bizim yaşadığımız izolasyona gelelim.
Hı hı. Tabii, buyurun.
Ekstrem izolasyonda hem laboratuvar ortamında hem gerçek hayatta görülmüş ki birkaç gün sonra, yani kişinin direncine bağlı olarak, kişinin tabii kendiyle kalabilme becerisine bağlı olarak Bir kere beyin duyusal girdiye ihtiyaç duyduğu ve hiçbir girdi olmadığı için, yani ses, farklı görüntü, koku değişikliği gibi farklı şeyler olmadığı için bir kere beyin kendi kendine olmayan duyular yaratmaya başlıyor.
Hı hı.
Yani bunu halüsinasyon olarak nitelendirebiliriz.
Enteresan.
Görsel halüsinasyonlar, işitsel halüsinasyonlar, taktil dediğimiz, yani vücudunda sanki bir şey geziyormuş gibi halüsinasyonlar bir kere beyin yaratmaya başlıyor. Hiçbir girdi olmadığı zaman. Bunun dışında düşünce içeriği bozulmaya başlıyor.
Hı hı.
Bunlar tabii ekstrem izolasyon, tekrar hatırlatıyorum ama mutlaka hafif izolasyonda da olacaktır. Düşünce içeriği bozukluğu ne demek? Olmayan şeylere inanma, paranoya hali. Beraberinde çok yüksek bir endişe, anksiyete hali başlıyor vücutta.
Hı hı.
Çünkü vücut bir tehlike algısı sezinliyor yüksek izolasyonda.
Hımm.
Çünkü insan sosyal bir varlık.
Hı hı.
Bu tabii ki avantajları da var sosyalliğin, dezavantajları da var. Ama avantajından gidelim. Sosyallik sonuçta yardımlaşma, birbirini koruma gibi pozitif etkileri olan bir şey. Bunlar ortadan kaybolduğunda kişinin sinir bilimsel olarak mekanizması kendini korumaya almaya ve üst düzey korumaya almaya başlıyor. Buna biz kısa süreli kendini koruma modu diyoruz. Bu ekstrem izolasyonda da, hafif izolasyonda da kendini koruma moduna geçiyor beyin.
Hı hı.
O ne demek? Yani her an bir tehlike oluşacakmışçasına yüksek kan basıncı oluyor.
Hı hı.
Yani sadece zihinsel değil, fiziksel, fizyolojik etkileri de oluyor vücutta. Kan basıncı artıyor, nabız artıyor. Sürekli yeni bir hastalığa ya da bir enfeksiyona ya da bir darbeye sanki maruz kalacak ve buna hazırlıklı olması gerekiyor diye bütün iltihap markerları vücutta, enflamasyon markerları, iltihap hücreleri artıyor.
Çok enteresan. Hı hı.
Bunun dışında yine kişinin sosyalliğe ihtiyacı olduğunun sözel olmayan bir ifadesi vardır. Depresif semptomlar diyoruz bunlara. Sözel değildir, dışarıdan gözle görülür. İnsanın sosyalliğe ihtiyacı olduğunu gösterir vücut. Yani bu depresif semptomlar başlar. Onlar nedir? Bir kere fizyolojik yine etkileri vardır. Fazla yemek yeme ya da hiç yememe, iştahsızlık. Uykuda kesinlikle bozulma olur. Kendini kısa süreli koruma modunda. Çünkü uykuda da bir tehlikeyle karşılaşacakmışçasına hafif bir uyku, derin uykuya geçiş olmaz.
Çok enteresan.
Uyku bozulur, parçalıdır.
Hı hı.
Tabii ki uyku bozukluğu neye yol açar? Hafıza bozukluklarına yol açar. Çünkü biz esas uykumuz sırasında gün içerisinde öğrendiğimiz bilgileri gerçekten beynimize kalıcı bir şekilde yazarız. Ama bunun için derin uyku gerekir. Biz bunları yazamazsak hafızamızda bozulmalar başlar.
Bütün bunlar hem ekstrem hem de hafif izolasyonda kişilerin mutlaka karşılaşacağı durumlardır. Bir şey daha var. Yine de şöyle düşünelim. Diyelim ki insanlar izole ama ara sıra da bir araya gelme ihtimali de diyelim devam ediyor.
Hah.
Bu durumda da aynen şimdi ekstremden bunu aynen şu ana gelelim.
Şu an mevcut durum öyle bir durum, değil mi? Şu ankini öyle tanımlayabiliriz.
Hapiste değiliz, evet, astronot değiliz ama pandemide insanlarız, eskisi gibi sosyal değiliz.
Evet.
Bunun davranışsal çıkarımları, outputları, dışa vurumları nasıl oluyor? Bir kere düşmancıl tavırlar oluyor. Çünkü yine biz tehlike ortamında hissediyoruz vücudumuzu ve beynimizi ve dışarıdan gelen herhangi davranışsal yeni ilişkilere düşmanca bakıyoruz. Çünkü sanki o bizim hayatımızı tehlikeye atacakmış gibi. O zaman daha dürtüsel oluyoruz.
Hı hı.
Dürtüsel olmak ne demek? Yani dürtülerimizi kontrol altına almakta zorlanıyoruz. Yani sinirimize hakim olamıyoruz. Daha fazla öfkelenebiliyoruz. Basit şeylere daha çabuk üzülüp ağlayabiliyoruz. Yine dürtüsellik sonucu iştah değişiklikleri yine yaşıyoruz. Çok yiyenler olabilir ya da hiç iştah azalanlar olabilir. Bütün bunlar tabii ki bir de neye sebep oluyor? Biz negatif davrandığımız için böyle bir izolasyon, tehlike ve kendini kısa süreli koruma moduna alma halinde biz etrafa negatif davrandığımız için karşı dönüşü de negatif olmaya başlıyor.
Hı hı.
Dikkat etmişsinizdir, insanların hoşgörüsü azalmaya başlıyor. Komşular daha çabuk kavga edebilir hale geliyor.
Evet.
İş yerinde çalışanlar birbirlerine biraz daha eskisinden kötü gözle bakmaya başlıyor. Bu aslında kısa sürmesi gereken kendini koruma alma modunun fazla uzun sürmesinden ya da belirsiz olmasından kaynaklı.
Hı hı.
Yine görülmüş ki
Hocam şu an artık oldukça oldukça uzun sürdüğünden söz edebiliriz, değil mi? Geldiğimiz noktada Mart'ta başlayan bir süreç var.
Tabii.
Bir tehdit algısı var.
Doğru.
Her ne kadar günlük hayatın akışı içinde unutsak bile zaman zaman aslında beyinde bir mekanizma var ki sürekli çalışıyor orada.
6-7 ay.
Ve dediğiniz gibi de her sosyalleşme bir vicdan azabına dönüşebiliyor.
Evet.
Her sosyalleşme sonrası bir gün sayabiliyoruz. <chuckles> Değil mi?
Gün sayabiliyoruz.
Yani evet.
Bazen pozitif haberleri gelebiliyor. İnsanlar birbirine sanki hastalıklı gözüyle bakabiliyor, değil mi? Maalesef öyle şeyler de olabiliyor. Bak ondan bulaştı.
Yani uzadı değil mi bu termin, bu süreç? Kişinin bu on and off dediğiniz hani kısa süreli olması gereken süreç uzadı.
Tabii. Hı hı.
Bunun üzerine bir de bu yıl eklenirse önümüzdeki yaz dönemine kadar nasıl bir süreçten söz ediyor olacağız insan beyni üzerinde?
Hı hı. Evet, uzadı. Bir de şunu görmüşler daha önceki izolasyon olgularında.
Tabii.
Süre belirliyken yine de mücadele daha kolay oluyor. Örneğin bize baştan deselerdi ki 6 ay boyunca bunu yaşayacaksınız ve sonra bitecek.
Hımm.
O zaman biz şöyle geçiyormuş genel olarak çalışmalara baktığımızda, izlemelere baktığımızda.
Enteresan.
Mesela sürenin ilk yarısı daha rahat geçiyor. Bir yarıya gelme süreci var. O yarısından sonra iş biraz tabii uzadığı için yine bir sıkıntılı moral bozukluğu süreci. Ama geriye kalan sürenin artık son bir ayında tekrardan yeni bir beklenti ve yüksek motivasyonla insanlar o izolasyon psikolojisinden, bu bahsettiğim fizyolojik ve psikolojik etkilerden uzaklaşabiliyor. Yani sürecin belirsizliği de burada maalesef bizi zor duruma düşürüyor.
Anlıyorum. İlginç. Yani sürenin belirli olması belki de algımızda yine de bu işin birileri tarafından kontrol edilebiliyor, kontrolden çıkmadığı anlamını taşıdığı için biraz daha huzurlu olmamızı sağlıyor.
Sağlıyor. Evet, o tehlike modundan çıkabiliyoruz.
Evet.
Fakat
Biraz daha çıkıyor. Hocam buyurun tabii ekleyin Selen Hocam, sevgili hocam.
bir de şeyi sormuştunuz, hani uzadığında neler olabilir?
<chuckles>
Ben şimdi bir nörolog bakış açımı burada bir küçük katmak istiyorum fazla ders moduna geçmeden.
Tabii.
Özellikle görülmüş ki bakın şurada, <chuckles> evet, burada 3 tane anatomik bölge var.
<chuckles> Alışkınsınız. Buyurun. Süper.
Bir prefrontal korteks, beynimizin yarısına içeriden bakıyoruz. Bu ön prefrontal korteksimiz, şöyle göstermeye çalışayım.
Hı hı. Hocam şöyle biraz daha bu kendi sağınıza doğru alın.
Bizim
Kendi sağınıza evet, harikasınız, tamam.
sağımıza, tamam. Şimdi oldu, tamam. Şu ön tarafta gördüğümüz, evet ben buradan şey yapamıyorum, şöyle göstereyim.
Evet, hiç kıpırdatmayalım.
Şurası beynimizin aslında başımızda şu ön kısmımıza denk geliyor. Bizim prefrontal korteksimiz, bizim karar, tabii şöyle göstereyim.
Evet. Biraz daha görebiliriz hocam, zorlanmıyorsunuz. Heh. Hı hı. Beynin ön tarafı.
Bu ön tarafında şu anda beyni sanki ikiye böldük ortadan, içeriden bakıyoruz.
Evet.
Bu sağ beyin yarısı. Öyle oryante olmaya çalışalım.
Hı hı. Hı hı.
Bu prefrontal korteks kronik izolasyonda küçülüyor, volümü küçülüyor.
Anladım.
Hep çalışmalar bunu göstermiş. Bu bölgenin fonksiyonu ne? Bu bölge bizim sosyal davranışlarımızın özellikle kodlandığı bölge, beraberinde karar verme bölgemiz. Hayatımızın planlanmasını, organizasyonunu yaptığımız bölgemiz ve bu bölge kronik streste küçülüyor, hasarlanıyor.
Hı hı.
Yani bu ne anlama gelebilir? Doğru karar vermemeye başlayabiliriz uzun izolasyonda.
Hı hı.
Davranış değişiklikleri sergileyebiliriz uzun izolasyonda. Bu onun bir şeyi. Yine bu resimden amigdala diye bir bölgemiz var.
Evet.
O da şurada daha içeride aşağıda, şöyle gösteriyorum.
Hı hı.
Orası da böyle bir bağ, şöyle göstereyim, pardon gitti.
Yok yok, kaydırmayın hocam. Harika, tamam.
Tamam.
Evet. Şimdi okay.
Böyle küçük bir badem şeklinde minicik bir bölge ama bu amigdala bizim çok önemli bir beyin bölgemiz.
Tamam.
Nedir? O bizim duygularımızın kodlandığı, olumlu ve olumsuz duygularımızın, fobilerimizin, korkularımızın ya da güzel anılarımızın kodlandığı bir bölge.
Bu da kronik ve uzun izolasyonda küçülen, volümü küçülen, daha negatife kayan fonksiyon olarak bir bölge.
Hı hı.
Yani güzel duygulardan uzaklaşıyoruz. Korku, anksiyete, fobi bunlar daha çok ortaya çıkmaya başlıyor.
Hı hı.
Bir de yine bir önemli, özellikle gençler ve öğrenciler için şu hipokampüs dediğimiz...
Evet. Hı hı. Sevgili reji de kaydetmiş hocam. Hiç kaldırmayın. Hiç kaldırma.
Tamam, bir daha kaldırmıyorum, tamam.
<clears throat>
Hipokampüs dediğimiz bir bölge, burası bizim öğrenme ve uzun süreli hafızamızın kodlandığı çok önemli bir bölgemiz. Aslında bizi biz yapan, çünkü anılarımız bizi biz yapıyor biliyorsunuz.
Hı hı. <clears throat>
Yine o izolasyonda yeni bilgileri öğrenme, kaydetme ve hafızaya atma bozuluyor. Bu bölgede küçülüyor. Yine fonksiyonel MR görüntülemesi incelemelerinde izolasyona maruz kalan insanlarda gözlenmiş.
Hı hı. Hı hı.
Ama bu sefer çok ekstrem izolasyondan artık bahsetmiyorum. Şu anda içine girdiğimiz izolasyonu da kapsıyor bu. Yani sosyal izolasyonda.
Anlıyorum hocam. Siz yani şimdi bunları duyunca siz sinir bilimciler açısından, nörologlar açısından sosyal mesafe kavramının ne kadar tüyler ürpertici olduğunu daha net anlayabiliyorum.
Hı hı. Gerçekten. Evet. Hı hı.
Peki bunlar kalıcı zararlar mı? Onu sorayım hocam. Bir de şunu sorayım, araya da girmeden devam edelim. Tabii ki şimdi siz beyni gösterince bir de beyni gelişim halinde olan çocuklarımızı düşündüm ben, aklıma geldi. Çünkü bu dönemin en çok zarar görenin de çocuklar olduğunu düşünüyorum.
Doğru.
En çok çocuklarımızı sosyalleştirme konusunda çok sakınaklı, çok korku dolu davranıyoruz.
Hı hı.
Kontrol edemeyeceğimiz gerekçesiyle okula zaten gönderemiyoruz. Arkadaşlarıyla buluşturamıyoruz.
Hı hı.
Çocuk beyni üzerindeki etkisini de sorayım bu yalnızlığın ve bu izolasyon sürecinin.
Şöyle, bununla ilgili tabii ki biraz üzücü çocukların üzerinde bunu etkiyi hani laboratuvar ortamında davranışsal inceleme yapmak çok zor. Ama yaşanan gerçekler var. Örneğin Romanya'daki zamanında Romanya'daki öksüzler yurdunda vesaire büyütülmüş çocukları inceliyorlar. Onlar da bir nevi sosyal izolasyona aslında maruz kalmış çocuk beyinleri, öyle düşünelim.
Hı hı.
Ve onlarda gözlenen şu, bir kere duygusal gelişimleri çok zayıf, bağlanma, aileye veya herhangi bir insana bağlılık, bağlanma, bir ilişki kurma, bunlarda ciddi problem yaşıyorlar.
Evet.
Daha sonra hayatları güzelleştirilse bile, daha sonradan pozitif bir çevre ortam yaratılsa bile kesinlikle çoğunlukta bunların düzelmediği gözlenmiş. Yani sosyal uyum problemi ve duygusal anlamda gelişmemiş olma kısımları kalıcı oluyor.
Hocam evet.
Çünkü beyinde kritik dönemler vardır. Kritik gelişimsel dönemler vardır.
Hı hı.
O dönemde eğer bir şeyler eksik kalırsa Onu sonradan yerine koymaya çalışsanız da o kalıcıdır maalesef.
Anlıyorum. Hocam peki bizi dinleyenler şunu diyor olabilirler. Ya ne olacak işte Skype'tı, Zoom'du, oydu buydu böyle şeyler var. Çocuklar her gün işte sınıf arkadaşlarıyla online buluşuyorlar, chat yapıyorlar, işte biz de keza. Yani bunlar mesela bir sosyal temasın yerine geçebilir mi? Yüzde kaç rahatlatıyor bizi bu tip etkinlikler ve buluşmalar?
Evet, bu da güzel soru. Bekliyordum bunu. Şöyle, şimdi böyle bir duruma bu kadar uzun maruz kalmamıştık. Aslında esas sonuçları zamanla göreceğiz. Esas çalışmaları, esas kimlerin başına ne geldiği zamanla göreceğiz. Ama en azından şöyle ufak bir rahatlatma yapayım. Hiç olmamasından iyidir. Yani şöyle, bunda tabii düşük gelir grubu vatandaşlarımızda problem olabilir.
Hı hı.
Yani bu Zoom'ları, Skype'ları hiç onlara bile bağlanamayıp hiç arkadaşının, öğretmeninin yüzünü görememek gerçekten maalesef en kötü ihtimal.
Evet.
Bu tarz mecraları kullanıp yine de çocukların konuşması, ders alması, birlikte oyun oynaması, bunları teşvik edebiliriz.
Hı hı.
Bunların bence şu anda hiç olmamasından, yani hiçbir sosyal iletişim olmamasından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Yani hem Covid'den korunurken hem de en azından çocukların dil becerilerini geliştirmesi, birbirleriyle bir ilişki kurması, kendi çocuklarımdan da gözlemliyorum.
Anlıyorum hocam. Hı hı.
Hiç olmamasından daha iyi olduğunu düşünüyorum. Tabii ki süreyi anneler, babalar kısıtlayabilir veya bölebilir.
Anlıyorum hocam. Hı hı.
Çok uzun bağlantılardan kaçınmaya çalışın. Ama aralıklı olarak çeşitli oyunlar, kurgular, sohbetler kursunlar. Şu anda bence bu kötü bir şey değil.
Peki, bu önemli bir öneri. Peki genel anlamda ne öneriyorsunuz? Biraz onunla tamamlayalım.
Evet.
Anladık ki Covid ayrı bir virüs, sosyal mesafe ayrı bir virüs.
Hı hı.
Sosyal mesafe virüsünün beynimiz üzerindeki yarattığı semptomlara karşı nasıl mücadele edebiliriz?
Maalesef, evet.
Bu dönemi nasıl atlatmamız lazım? Önümüzde bir 5-6 aylık bir süreç varsa en az nasıl devam etmek gerekiyor?
Doğru. Şimdi şöyle, tabii ki herkes COVID'den nasıl korunacağını artık öğrendi. Hani maske takılacak, sosyal mesafe olacak, sosyal mesafe yaratamadığımız kalabalıklara girmeyeceğiz.
Evet.
Bunları anladık. O zaman bunları bir kenarda tutarak ben ne yapabiliriz, böyle kendimce önerilerimi yapayım. Şimdi gerçek bir genel bir sokağa çıkma yasağı gelmediği müddetçe yine çalışmalar göstermiş ki insan eliyle yapılmış veya insanların da olduğu müze, galeri, sergi, tiyatro, canlı müzik gibi önemli sosyal aktivitelerin sosyal izolasyondaki insanlarda, hatta yalnızlık hissi olan insanlarda bile pozitif etkisi olduğu, stresi azalttığı, genel olarak hafızayı ve öğrenmeyi iyileştirdiği gözlenmiş. Ama düzenli sıklıklarla, ama kalabalık saatte değil belki, saatini ona göre seçeceksiniz. Çocuklarınızı da kendinizi de Bunlardan mahrum bırakmayın her şeye rağmen, sokağa çıkma yasağı olmadığı müddetçe. Yani bunda ama sinema veya televizyon izleme bunun içine dahil değil.
Hı hı.
Yani varsa, civarınızda varsa galeri, sergi, müze, bunları bir kere bir kenara yazalım.
Anlıyorum.
Bunun dışında egzersiz herkes söylüyor. Bütün dallarda biliyorsunuz söyleniyor.
Tabii.
Yine egzersizin bir morali yükseltici bir etkisi var. Ama bunu tek başımıza değil yine, ben yine sosyalleşme yolunda söylüyorum. En basiti eşofmanınızı giydiniz, ayakkabınızı giydiniz, komşuluk ilişkilerinizi arttıracaksınız. Komşunuza diyeceksiniz ki hadi yürüyüşe çıkıyoruz. Maskeli bir şekilde yürüyüşe çıkacaksınız. Varsa çocukları da alacaksınız. Olabildiğince insanlarla bir şeyler yapmaya çalışacağız ama kendimizi koruyarak yalnızlık duygusunu vücudumuzdan atmamız lazım. Bunun dışında neler yapabiliriz? Yine görülüyor ki aslında hayvan sahiplenmek evde, bu kedi olabilir, köpek olabilir, kuş olabilir. Bunlar da yine sosyal izolasyon altındaki insanlarda yalnızlık duygusunu azalttığı görülmüş. Hatta tek başına bir adada kalan insanlarda ellerindeki objelere sanki baktıkları hayvan muamelesi yapmaları bile onların sosyal anlamda hayatta kalmasını sağlamış. Yani başka bir canlıya veya canlıymış gibi bir iletişim bile insanın sosyal izolasyondaki o kayıplarını bir nebze olsun durdurabiliyor.
Hı hı.
Hayvanlara bu anlamda bakabiliriz. Bunun dışında çeşitli, yine, bir de şu var Ahu Hanım, sosyal izolasyonun bir de yalnızlık kısmı var. Yani bazen insan kalabalığın içindeyken de yalnız. Yani o ikisinin farkını da bilim insanları çok önemli tanımlıyor.
Hı hı. Doğru.
Sosyal izolasyon derken bazen bir insanın sosyal network'ü birkaç kişiden oluşur ama yalnızlık duygusu yoktur. Ya da bazı insanlar bir sürü kalabalığın içinde bir sürü iletişimleri vardır ama yalnızlık duygusu vardır.
Hı hı.
Bu ikisini de çok önemli ayırt etmemiz lazım.
Hı hı.
Çünkü burada önemli olan aslında sosyal izolasyondan kaynaklı yalnızlık duygusu. Bununla başa çıkmamız gerekiyor.
Hı hı.
Bu yalnızlık duygusu aile, sosyal veya romantik bir ilişkiden kaynaklı da bir yalnızlık duygusu olabilir. Bu anlamlarda insanların kendilerini iletişime açık tutması lazım. İnsanlardan kaçmayın. Tamam, hastalıktan korunacağız ama ev içerisinde kendi ailemizle de bazen konuşmuyoruz, iletişim kurmuyoruz, bir araya gelmiyoruz, farklı odalarda işler yapıyoruz. Bunun için biliyorsunuz aile oyunları var, kutu oyunları var. Bunlara odaklanmak, işte Scrabble'lar var, birlikte puzzle yapmak.
Hı hı.
Zaten bunları sokağa çıkma yasağında zamanla gördük. İnsanlar bir zaman sonra aileye de döndüler.
Peki.
Böyle önerilerim olabilir.
Peki. Anladığımız kadarıyla hocam milyonlarca yıldır, yüz binlerce yıldır bizi hayatta tutan şey sosyal yönümüz oldu. Daha zeki kılan şey de sosyal yönümüz oldu. O sebepten bu yıl Covid'le mücadele ederken yalnızlıkla da mücadele etmemiz gerektiğini aklımızın bir kenarında tutmamız lazım. Bulabileceğimiz her yolla o iletişim kanallarını mutlaka aktif ve sıcak tutmamız gerektiğini bir kez daha anlamış olduk.
Evet.
Çok teşekkür ediyorum hocam. Sizin kıymetli görüşlerinizi almayı sürdüreceğiz.
Ben teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Selen Gür Özmen.
<chuckles> Tabii ki, seve seve.
Sağ olun, var olun, kıymetli vaktinizi ayırdınız. Evet, nöroloji uzmanı, sinir bilimci, doçent doktor Selen Gür Özmen'le bugün biraz şu sosyal izolasyonu konuştuk.
Teşekkürler.
Kışa hazırlık yapıyoruz malum. Bu kıştan da sağ salim inşallah. Aynı zamanda da psikolojik açıdan da güçlü çıkmayı başarmamız lazım sevgili seyircilerimiz. O sebepten uzmanların görüşlerine çok ihtiyacımız var. Aynı zamanda da beynimizin nasıl çalıştığını anlayıp onun böyle suyun aktığı yönün çok da tersine de gitmemek gerekiyor. Bir orta yol bulacağız. Bizden ayrılmayın diyoruz. Kısa bir reklam arası.